Dostlar merhaba. Hoş geldiniz dersime. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Sevgili dostlarım, 12. sınıflar için 1. dönem 1. yazılı hazırlık videosuyla sizlerle birlikte olacağım. Biliyorsunuz kanalımda 1. ve 2. ünitenin hem özeti yer alıyor hem de soru çözüm videoları yer alıyor. Onları izlediğinizi umuyorum. Biz bu videoda özetin özetini yapacağız. Zira o videolarda özet yapmıştık. Güzel, geniş bir özetti. Burada özetin özetini yapıp bütün konuları, yani yazılıya dahil olan bütün konuları ele alacağız. Olur da bir konu sizin için yetersiz gelirse kanalımda onunla ilgili zaten detaylı konu anlatım videosu mevcuttur. Mesela hangi konuları ele alıyoruz? Birinci ve ikinci üniteye bakacağız. Edebiyat ve felsefe ilişkisi, edebiyat psikoloji ilişkisi, dilin tarihi süreç içerisindeki değişimini etkileyen sebepler, ilk örneklerden günümüze Türkçenin önemli sözcükleri, sözcükte anlam, 1960 sonrası hikaye, küçürek hikaye ve sözcükte anlam konusuna bakacağız. Özellikle ben bu videoda sözcükte anlam konusuna hiç değinmeyeceğim bile. Zira kanalda epeyce video zaten mevcut. 12. sınıfa gelesiye kadar da zaten bu konuyu artık öğrenmiş olmamız gerekiyor. Yazılı hazırlığı için bu videoda sadece şu edebiyat konularının özetinin özetini yapacağız. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Edebiyat ve felsefe ilişkisi. Konusu insan olan ve dili araç olarak kullanan edebiyatın felsefe, psikoloji, coğrafya gibi birçok bilimle yakından ilişkisi vardır. Bir şair ya da yazarın görüş ve düşüncelerinin felsefi bir görüşle uzaktan veya yakından bir ilişkisinin olması ise kaçınılmazdır dostlarım. Mutlaka, yani bir yazar düşünelim. Bu yazarın bir siyasi görüşü vardır. Siyasi görüşü yoksa sosyal bir görüşü vardır. İnsanlara bir bakış açısı vardır. Bir dini inancı vardır. Olayları bir algılama şekli vardır. Haliyle bir eser meydana getirirken felsefeden, psikolojiden vesaire elbette yararlanacaktır. Edebi bir eser ortaya koyan sanatçı da eserlerini bu görüş ve düşüncelerini mutlaka öyle ya da böyle, dolaylı ya da doğrudan mutlaka yansıtacaktır. O yüzden edebiyatla felsefe birbiriyle sıkı bir ilişki içindedir, unutmayalım. Edebiyat felsefe ilişkisinin bir başka kaçınılmaz zorunluluğu ise her ikisinin de dil üzerine inşa edilmiş olmasıdır. Gerek yazar ve şairin duygu, hayal, intiba, gözlem ve düşüncelerini, gerekse filozofun düşüncelerini diğer insanlara aktarabilecekleri tek iletişim kanalı sevgili dostlarım dildir. Ama elbette edebiyatın diliyle felsefenin dili birbirinden farklıdır. Yani bir romanı okuduğunuzda orada dilin kullanım şekliyle ne bileyim Sokrates'in düşüncelerini aktardığı bir yazıdaki dilin kullanım şekli elbette birbirinden birazcık farklı olacaktır. Edebiyatın psikoloji ve psikiyatri arasındaki ilişkisi, edebiyat elbette insan yaşamını konu alacak. Bu nedenle edebiyatın psikolojiden bağımsız düşünülmesi zaten mümkün değil. Edebiyatın kimi türlerinde, örneğin gerçekçi hikayelerde, romanlarda, oyunlarda Psikolojik bir olayın içinde yaşayan insanın betimleme ya da ruhsal çözümlemesi yapılır. Bu yapılırken psikoloji ve psikiyatri bilimiyle elbette ilişkiye girer. Psikolojinin edebiyata vereceği en büyük desteklerden biri yine onun ruha uygun olan insanın iç evreniyle ilgili tespitleri olacaktır. Özellikle roman ve hikaye tahlillerinde başvurulan şahıs kadrosu tasniflerinde psikolojiden epeyce yararlanılır. Ya da mesela Zülfü Livaneli'nin Kardeşimin Hikayesi romanı, mutlaka okuyun, çok güzel bir romandır. O romanda Zülfü Livaneli psikoloji biliminden fazlasıyla yararlanmış. Hatta ben o romanla birlikte bir psikolojik rahatsızlığı da öğrenmiş oldum. Yani insanların böyle bir rahatsızlığa sahip olabileceğini ben bilmiyordum. O romandan öğrendim. O bilgileri bana Zülfü Livaneli nasıl verdi? Psikoloji biliminden yararlanarak. Evet, dilin tarihi süreç içerisindeki değişimini etkileyen etkenler nedir? Bir kere dil canlı bir varlıktır. Dil hiçbir zaman, hiçbir tarihte, hiçbir dönemde efendim olmuş bitmiş, sona ermiş, son şeklini almış, belirli bir kalıba dökülmüş, donmuş bir varlık değildir. Sürekli gelişen, sürekli değişen, sürekli ne bileyim bir şeyler üreten bir canlı varlıktır, unutmayalım. O kuralları içinde başlangıçtan beri kesintisiz bir şekilde devam etmiş, bu devamlılık içinde kendini yenileyerek bazı değişikliklere uğramıştır, uğramaya da devam edecektir. Dil toplum hayatı ile birlikte yürür. Toplumdaki değişmeler dile de yansır. Mesela bundan 15 sene öncesine kadar selfie diye bir kavram dilimizde yoktu değil mi? Ama artık vazgeçilmez bir kavram olarak dilimize yerleşti. Bunun için dilin kelime varlığı son şeklini almış, tamamlanmış, altına çizgi çekilmiş bir sayı ile ifade edilemez. Dil yeni nesne ve kavramlara kendi imkanları ile karşılıklar bulur. Unutmayalım, dil durmadan yeni kelimeler türetir. Örneğin Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinden sonra Türkçe kendine Arapça ve Farsçadan bir sürü kelime almıştır. Yine Türkler göçebe hayattan yerleşik hayata geçince yerleşik hayat ile ilgili sözcükler ve bu sözcükleri karşılayan yeni karşılıklar, yeni kelimeler dile yerleşmiş ya da yeni kelimeler türetilmiştir. Dil değişimi her zaman olumlu yönde olmaz efendim. Örneğin biz İslamiyet'i kabul ettikten sonra dilimiz olumsuz anlamda, ciddi anlamda etkilenmiştir. Arapçanın ve Farsçanın ciddi bir baskısı söz konusu. Türkçe Arapçadan ve Farsçadan bir sürü kelime aldığı gibi Arapçanın ve Farsçanın kelime kurallarını da almıştır. Basit bir örnek vereyim size. Örneğin biz Türkler tamlamaları tamlayan artı tamlanan şeklinde kurarız. Kapının kolu. Araplar ise tam tersi tamlanan artı tamlayan şeklinde kurar. Kolu kapının. Biz ne yapmışız? Araplardan Yabancı kelime almakla birlikte dil kurallarını da almışız. Biz de onlar gibi tamlama kuralları oluşturmuşuz. Abı hayat demişiz. Oysa hayat abı dememiz lazım. Değil mi? Yani bu tip durumlar dili olumsuz yönde etkileyen durumlardır. Türkçe karşılıkları varken yabancı sözcüklerin kullanılması dilin değişimini olumsuz yönde etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Dilin toplum yaşamıyla yakından, çok yakından bir ilişkisi vardır, unutmayın. Örneğin kar sözcüğünü ele alalım. Kar sözcüğü bizim için ve Eskimolar için. Şimdi Eskimolar karın içinde yaşıyor. Haliyle onlar da karın her çeşidi için ayrı bir kelime vardır. Örneğin toz halinde uçuşan kar için ayrı bir kelime kullanırlar. Islak olarak buzlanmış kar için ayrı bir kelime kullanırlar. Oysa bizim için Erzurum'da da, İstanbul'da da, Antalya'da da kar hep kardır efendim. Çünkü biz karla o kadar içli dışlı bir toplum değiliz. Eskimolar evlerini dahi kardan yapıyor, değil mi? Bu bakımdan toplum hayatıyla dilin ilişki içinde olduğunu bu örnekle de rahatlıkla görebiliriz. İlk örneklerden günümüze Türkçenin önemli sözlükleri. Bir kere bizim ilk sözlüğümüz, ilk gramer kitabımız Kaşgarlı Mahmud'un yazdığı Divan Lugati Türk her zaman cebimizde olmalı. Türk toplumların dili, edebiyatı, yaşayışı ve adetleri üzerine 20 yıla yakın malzeme topladıktan sonra Bağdat'a gelen Kaşgarlı Mahmud 1072 yılında yazmaya başladığı eserini 1074 yılında tamamlamış, Ebu'l-Kasım Abdullah'a sunmuştur. Divan Lugati Türk, bütün Türk illerini ve dillerini kapsayan 1000 yıl öncesinin Türk toplulukları hakkında önemli bilgiler içeren çok önemli bir kaynaktır, unutmayalım. Muhakemetül Edep, Divan-ı Lugati Türk'ün tam tersidir bu dostlarım. Divan Lugati Türk Araplara Türkçe öğretmek amacıyla yazılmışken Muhakemetül Edep Arapça bilmeyen Türklere ve İranlılara Arapça öğretmek amacıyla yazılmış, Zamahşeri tarafından yazılmış Harezm sahasının önemli bir eseridir, unutmayalım. Evet, Zamahşeri. Codex Cumanicus, Karadeniz'in kuzeyinde yaşamış olan Kuman Türklerinin söz varlığı ve sözlü edebiyat ürünleriyle ilgili derlemelerden oluşur. 17. yüzyıl sonlarında hazırlandığı sanılmaktadır. Kumanların dil malzemesinin Latin harfleriyle ortaya konulduğu eserin ilk bölümü Kuman Türkçesinin söz varlığı ile birlikte dil bilgisi kurallarından oluşmaktadır. İtalyanlar tarafından hazırlanmış olabileceğinden İtalyan bölümü diye adlandırılan eserin bu bölümünde Latince sözcüklerin Farsça ve Kıpçakça karşılıkları yer almaktadır. Türkçeden Türkçe'ye sözlükler ise bizim dilimizde 18. yüzyıldan itibaren görülmeye başlanır. Mehmet Esad Efendi'nin Lehçetül Lugat, James Rothos'un Müntehabat-ı Türkiye, Müntehabat-ı Lugat-ı Osmaniye, Ahmet Vefik Paşa'nın Lehçe-i Osmani, Şemsettin Sami'nin Kamusül Türki adlı eserleri Türk sözcülük geleneğinin en önemli eserleridir ki bu noktada Kamusül Türki kendisinden sonra oluşacak olan sözlüklere kaynaklık etmiş bir eserdir. Unutmayalım. Evet, hikaye nedir? Hikaye yaşanmış ya da yaşanabilir olayların kişi, yer ve zamanla anlatıldığı kısa yazılardır. Uzun olunca buna roman diyoruz. Batılı anlamda hikaye bize Tanzimat döneminde geldi. Tanzimattan önce hiç mi hikaye türüne benzeyen ürünümüz yoktu? Vardı. İslamiyet öncesinde bizim milletimiz birbirine destanlar, masallar anlatıyordu. İslamiyet'in kabulünden sonra Dede Korkut hikayeleri ve halk hikayeleri anlatılır olmuş, dahi mesneviler. Ancak Tanzimat'la birlikte batılı anlamda hikaye türüyle tanışmış oluyoruz. Peki 1960 sonrası hikaye diyecek olursak, Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren hikayeciliğimizin öncü isimleri Memduh Şevket Esendal, Sait Faik Abasıyanık, Sabahattin Ali, Haldun Taner gibi sanatçılar bu dönemde aktif bir şekilde karşımızda duruyor. 1950'lerden sonra özellikle şekil yönünden yenilikler ve tema çeşitliliği hikaye dünyamızda büyük gelişmeleri sağlamış. Tema ve şekil yönünden çeşitlenen hikaye türünün gelişiminde Orhan Kemal, Oktay Akbal, Necati Cumalı, Orhan Duru gibi sanatçıların yanında Mustafa Kutlu'nun da çok önemli bir yeri vardır. Cumhuriyet dönemi hikayeciliğinde özellikle 1960 sonrasında artık geleneksel anlatımın, yani o giriş, gelişme, sonuç bölümleri dediğimiz serim, düğüm, çözüm bölümlerinin olmadığı daha teknik, daha başka anlatım yöntemleriyle hikayeler oluşturulmaya başlanmış. Bu dönemde bir yanda toplumcu gerçekçilik gelişirken bir yanda da toplumsal sorunların getirdiği tedirginlik ve bunalımları psikolojik çözümlemelerle okuyucusuyla buluşturan yazarlar ortaya çıkmıştır. Bu dönemden sonraki hikaye yazarların değişmeyen ortak özellikleri alışılagelmiş tema ve kurgulardan sıyrılarak yeni arayışlara yönelmeleri olmuştur. Bu da neyi getiriyor dostlarım? Modernist anlayışı getiriyor. Modernist eğilim taşıyan eserler toplumla beraber bireyi de ele almıştır. Modernizmi esas alan eserlerde dil ve anlatımda geleneksel tekniklerin dışına çıkılarak bilinç akışı, iç konuşma, geriye dönüş gibi anlatım tekniklerine yer verilmiş. Klasik eserlerde temel alınan olay, karakter, çevre unsurları önemsizleştirilmiş. Artık bu yeni anlatım tekniklerinde simge, imge, bakış açısı, ironi, çağrışım gibi teknikler önem kazanmıştır. Modern yaşamdaki bireyin bunalımı, toplumla çatışması, yalnızlığı, huzursuzluğu, toplumla yabancılaşmasının anlatıldığı bu eserlerde sıradan bir zaman akışı asla kullanılmamış, eserdeki kişi veya kişiler aynı zaman dilimi içinde değişik zaman dilimlerini yaşar halde bize sunulmuştur.
Modernizmle birlikte özellikle gerçeklerin göründükleri gibi olmadığı anlayışı yerleşmiş, yerleşik kuralları ve toplum sıradanlığını eleştirme düşüncesi yani ironi ağırlık kazanmıştır. Türk edebiyatına baktığımızda Ferit Edgü, Bilge Karasu, Orhan Pamuk, Adalet Ağaoğlu, Nezihe Meriç, Pınar Kür, Latife Tekin, Yusuf Atılgan gibi sanatçılar modernist anlayışta, hatta daha sonra postmodernist anlayışta eserler ortaya koymuşlar. Peki, uyuma hocam. Daldım bak biraz, uyuma. Küçürek hikaye, diğer bir adı minimal hikaye. Bu hikayeler betimlemeye ve çözümlemeye dayanmayan, yalnızca bir anın saptaması olan anlatılardır. Çok kısa olmalarına rağmen bu hikayeler yazarın dile hakimiyetini, kelime dağarcığını, kurgu yeteneğini, duygu ve düşünce dünyasının derinliğini gösteren yoğun anlatımlardır. Yani az sözle çok şey anlatmak. Küçürek hikaye uzadıkça okuru uyaran vurucu etkisini yitirir. Kısa olmalıdır. Küçürek hikayeler az sayıdaki kelimeyle yoğun anlamlar aktarma gücüne sahip olan sanatsal iletişim aracı. Küçürek hikayenin 3 önemli belirleyici özelliği vardır. Unutmayın dostlar. Kısa olması, az sözle çok şey anlatması yani yoğun olması ve birlik. Bu tür hikayede anlam yoğunluğu, doku zenginliği ve biçim sıklığı dikkat çeker. Hikayenin içeriksel ve nesnel ölçüleri küçük boyutlara sahiptir. Yazar okuyucu üzerinde sanatsal etki yaratmak ve bu etkiyi arttırmak amacıyla hikayenin içeriğinin boyutlarını kasıtlı olarak küçültür. Bu nedenle kelime eksiltme, zaman mekan ayrıntılarını silme ve bir durumu minyatürleştirme küçürek hikayelerinin en temel özelliğidir. Yani şöyle söylenebilir. Küçürek hikayede önemli olan yazarın ne anlattığı değil, ne anlatmadığıdır. Peki hocam ne anlatmadığından neyi kastediyoruz? Yani okurun o minicik hikayeden ne çıkardığı, kendisi ne kattığıdır. Haliyle küçürek hikayede okur aktif durumdadır, unutmayalım. Ferit Edgü, Haydar Ergülen, Hulki Aktunç, Necati Tosuner, Vüsato Bener, Murat Yalçın küçürek hikayeleriyle edebiyatımızda yer kazanmıştır. Evet sevgili dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Bu videodan sonra bir de prova videomuz olacak. O videoda görüşmek üzere diliyorum. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşçakalın.